Herkese merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün sizler için Eylül ayına özel bir tarot okuması gerçekleştireceğiz. Hepinize şimdiden muhteşem, çok güzel, enerjisi oldukça yüksek bir Eylül ayı diliyorum. Güneş yükselen ay burcu balık olanları Eylül ayında neler bekliyor? Eylül ayında balık burçları nerede? Kimlerle? Hangi konular üzerinden konuşacaklar? Asıl gündemleri nedir? Onları neler bekliyor? Güneş yükselen ay burcu balık olanları Eylül ayında. Hangi gelişmeler, hangi farklı durumlar, hangi yeni konu başlıkları, hangi bolluk ve bereketler bekliyor? Güneş yükselen ay burcu balık olanlara açık mesajınız var. Eylül ayında hangi fırsatlar, hangi ilhamlar, hangi mekanlar, hangi fırsatlar ve kimler bekliyor? Güneş yükselen ay burcu balık olanları Eylül ayında. İş, eğitim, kariyer, maddiyat ve maneviyatta neler bekliyor? Kartların onlara önerisi nelerdir diye hemen soralım bakalım. Diyor ki takip ediliyorsun. Her hareketin takip ediliyor biri ya da birileri tarafından. Şimdi burada kıskançlık bazlı değil, daha çok arkadaşlar sizi merak ediyor. Acaba ne yapıyorsunuz? Kiminlesiniz? Neredesiniz? Siz bu alışverişleri nereden yapıyorsunuz? Kim size ne kadar para veriyor? Ne kadar maaş alıyorsunuz? Çoluk çocuğunuz ne alemde? Onu düşünüyor musunuz? Onu ya da onları özlüyor musunuz? İşte acaba küsmeseydiniz ne olurdu? Ya da bir araya daha fazla gelebilseydiniz ne olurdu? İşte belki aşkla ilgili düşünüyor. Bu tarz bir olay olabilir. Ama dediğim gibi burada birisi var. Belki sizin evladınız. Bir konuda nasıl bir tepki vereceksiniz? Ona geri döner misiniz? Yani ne olacak? Böyle tilki gibi düşünün, sizi sağdan soldan falan böyle izliyor. Size bakıyor. Bu bir. İkincisi, burada bir keşif durumu vardır. Karşınızdaki insan sizi öğrenmek, sizin yapacağınız adımı bilmek istiyor. Belki diyeceksiniz evet ailem şu anda ben iş, eğitim, kariyer, sağlık olarak hani ya da işte aile, evlilik olarak bir karar aşamasındayım ve evet gerçekten hani benim de biraz kafam karışık, beni bekliyorlar diyorsanız evet bu o. Ve eğer ki böyle bir konuda biraz hani evhamlıysanız hiç hiç evham yapmanıza gerek yok. Çünkü bir karar verilmiş ve siz artık bu kararda ilerlersiniz. İlerleyeceğiniz şey de nedir? Bakın burada rüyalar var. Yani sizin hayalleriniz, yani sizin rüyalarınızı, hayallerinizi süsleyen, geceleri böyle özellikle balık burcu olarak aklınızda kurduğunuz, televizyon izliyorsunuz. Neye odaklanmanız lazım? Televizyona. Hayır. Sizin aklınızın arkasında başka laflar geçiyor, başka şeyler geçiyor. Sonra pat diye telefon alıyorsunuz. Bir anda başlıyorsunuz kafanıza takılan olayı araştırmaya. Ya da arayayım da bir sorayım diyorsunuz. Bir anda gündem oluşturuyorsunuz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi sizin böyle araştırdığınız, düşündüğünüz, sürekli dile getirdiğiniz o planınız, maddiyat ya da maneviyat, gezme tozma bilemem ya da bir planınız var. Şimdi bununla alakalı diyor ki sen aslında hani başarabilirsin fakat çok fazla şey yapıyorsun, yani evhamlanıyorsun, hiç bunlara gerek yok. Sen böyle yaparsan aslında kendi kuyunu kendin kazmış oluyorsun. Kendi kendini durduk yere böyle negatif düşüncelere doğru çekiyorsun. Bunu kendinize yapmayın. Bir de arkadaşlar şunu söylüyor. Senin düşüncelerin çok temiz, bir şeyler düşünüyorsun, zihnini kullanıyorsun ve bir şeyleri yeniden kazanıyorsun. Bir kazanç durumu söz konusu. Mesela aile birliği kayboldu. Bunu tekrar oluşturuyorsun. Bir kimliğin vardı ve kaybettin. Bunu tekrar oluşturabilirsiniz. Yani çalışan kadın, çalışan erkek, işte evin annesi, evin babası, o kadar çok işe ya da o kadar çok başka şeylere odaklandım ki evet asıl o bir kimliğim vardı ve o biraz kayboldu. Ya da çok geziyordum, hep evdeyim ama benim için çok geziyor, şıkır şıkır. Yani bu imajı ben kaybettim ve şimdi tekrar gezerim, tekrar kadın erkek fark etmez, şıkır şıkır olurum ve evet o kaybettiğim hani şeyi tekrar kazanıyorum diyebilirsiniz. Böyle bir hani tekrardan eski siz olacağınız bir dönem ve onun dışında tabii ki aileler kaybedil, yani şey olarak hani küstük, kaybettik birbirimizi dediğiniz insan ya da insan grupları varsa evet tekrardan bir deneme, tekrar bir kazanç bu alanlarda gelebilir. Bir yılan var. Yılan varsa iki şey vardır. Ya arkadaşlar birisi vardır ki sizi özellikle maddiyat açısından bir zarara uğratmak istiyordur. Gene aç parantez, burada kıskançlıktan dolayı sizin büyümenizi istemediğinden dolayı bu hareketi yapıyordur. Kapatıyorum parantezi. İkinci olarak da sağlık olaylarını anlatıyor. Şimdi arkadaşlar kimin ne düşündüğü önemli değil. Ben size şunu söyleyeyim. Birincisi evet fiziksel şu sağlığımız var ya. Evet o açıdan iyi bir konuma gelebilirsiniz. Şifa diliyorum her birinize. İkinci olarak da sizlerin belki meslek seçimi falan anlatıyor olabilir, o ayrı konu. Ama onun dışında sizin arkadaşlar Maddiyatla ilgili bir sağlık, yani maddi sağlığınız, finansal sağlığınız iyileşebilir, bu bir. İkincisi sonuç olarak tılsım serisi, insanlarla olan ilişkiniz, iletişiminiz, gördüğünüz ve gösterdiğiniz değerin seviyesi artabilir. Daha kaliteli ortamlar diyeyim ya da daha kaliteli sohbetler. Hep böyle kavga, gürültü, dövüş varsa daha böyle kaliteli zaman geçirdiğiniz, daha güzel konuşmaların olduğu bir ortama geçebilirsiniz. Bir de burada artık arkadaşlar bir yükseliş durumu söz konusu. Deyin ki adeta benim hayatıma sanki bir melek geldi. Aha deyin ben böyle bir çiçeğim, solmak üzereydim. Daha fazla maddi manevi açıdan biz ileri gidemiyorduk. Nişanlandık kaldık. İşte sözlendik, daha fazla devamı gelmiyor. Niye? Para yok. Ya da iş hayatında ilerleyemiyoruz. İşte daha iyisini yapamıyorduk. Ama öyle bir şey oldu ki aynı buradaki gibi bir peri geldi ve bizim hayatımıza maddi manevi açıdan dokundu, bizi barıştırdı, bize ön ayak oldu, ben karşılarım dedi ve gerçekten hani bizim önümüz açıldı diyebilirsiniz. Bu da sizin maddi manevi büyümenizi getiriyor. Bir de arkadaşlar sürekli olarak tedirgin bir bekleyiş içerisindeydiniz. Artık bu Eylül ayında o tedirgin bekleyişiniz sona erer ve burada da bir büyüme olayı, gelişme olayı olduğu için sizin için inşallah ki iyi sonuçlanır. Şimdi burada bir lilyum var. Lilyum ne? Çiçek. Siz neysiniz? Bir çiçek. Çiçek ne yapıyor? Büyüyor artık. Çok şükürler olsun. Ekilen tohumlar artık gözle görülür bir şekilde, bakın fiziksel, burada perimeri dedik. Evet, maneviydi ama burada artık fiziksel. Herkes der ki aa gerçekten büyümüş. Artık tohumdan çiçeğe geçmiş. Böyle de alır yürür artık. Bir gelişim sağladığınızdan bahsedebilirim. Bu süreçte arkadaşlar gerçekten hani daha böyle rahat, daha hani kavganın az olduğu, bakın daha barışçıl, daha barışın olduğu bir ortamın içerisindesiniz. Daha huzurlusunuz, daha az stres diyebilirim. Bakın bu ikisi zaten açık bir mesajdı bizlere. Diyor ki sen aslında biraz işaretlere dikkat ettiğin takdirde o keşfedilememiş ya da keşfedemediğin, birilerinin sana izin vermediği potansiyelin, maddiyat, aile, yuva, belki sana izin verirse gerçekten gezmeyi, tozmayı çok seviyorsun. Belki de lüksü çok seviyorsun. Ama sana kimse maddi açıdan bunu yapabilme izni vermediği için, o imkanlar belki tam olarak sağlanmadığı için gidiyordun buna, yani yanlış anlaşılmasın, buna okey diyordun. Ama aslında orijinalde gerçekten buna okey mi diyorsun, tamam mı diyorsun? Yoksa hayır, ben aslında gerçekten lüks yaşamayı seviyorum ya da gezmeyi tozmayı çok seviyorum fakat hani bir şeyler, zaman yok, bu yok, hani olmuyordu. İşte burada arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim, hani akıl veriyorum gibi düşünmeyin. Normalde gezemiyordum.
Ama düşünün ki hem gezerim hem YouTube'a video çekerim hem para kazanırım. Ne oldu? Hem istediğimi yaptım hem de eksiklerimi tamamladım. Paramı kazandım. Yani bakın ne oldu? Bir taşla iki kuş, belki üç kuş vuruyorsunuz. Biraz böyle bir olay var. Yani hem potansiyelinizi keşfedebilirsiniz. Ben sizin yaşınızı bilemem. Ama belki gideceksiniz spor alanına. Hem kimseyle konuşmuyordum hem de spor yapmıyordum ama sağlığım için yapmam lazım. Gidersiniz bir güzel sporunuzu yaparsınız. Belediyenin bir yeri vardır. Hani maddi açıdan olsun diye demiyorum. O yüzden bu şekilde söylüyorum. Hem de yeni arkadaşlık edinirsiniz. Zaten sohbet etmeyi seviyorsunuzdur. Bakın size bir sürü şeyi getirdi beraberinde. Diyor ki kendi kendini sabote ediyorsun. Ben az önce size bir şey söylemiştim hatırlıyorsanız. Kendi kendinize kurulup kurulup üzülüyorsunuz. Hatta dedim ya, televizyon bakarken bir anda araştırmalarınıza başlıyorsunuz diye şu kısımda söylemiştik hatırlıyorsanız. İşte bakın yine dönüp dolaşıyor, aynı yere geliyor. Kendi kendinizi üzüyorsunuz. Kendi kendinizin kuyusunu düşüncelerle kazıyorsunuz. Kendinize hiç iyi davranmıyorsunuz. Yani Eylül ayında kendime iyi davranmıyor muyum? Hayır. Burada size bakın uyarıda bulunuyor. Diyor ki Eylül ayı sana çok güzel şeyler bahşedebilir. Senin kendi maddi, manevi alım, satım artık neyin varsa bu potansiyelini keşfetmen için belki olumlu, belki olumsuz bir şey olur. Kiminize olumsuz bir laf, aa öyle mi? Hemen gazlayabilir ya da çok güzel bir şey olur. Ay ne kadar güzel oldu. Belki ben de yapabilirim dersiniz. Sizi yine o olan olumlu olay gazlayabilir bir şeyler yapmak için. Ama bir şeyler yapıyorsunuz. Yani artı da eksi de olsa bir şeylerden etkilenin. Bir potansiyeliniz var. Bunu keşfedin. Belki diyeceksiniz ki ben 70 yaşındayım, ne potansiyeli? Aile dağıldıysa yaşınızı, büyüklüğünüzü, saygınlığınızı kullanırsınız. Herkesi bir araya toplarsınız. Yani bu potansiyel deyince herkesin aklına iş bulma, evlilik yapma bunlar geliyor. Hayır. Sadece onlar değil ama kendinize göre alın. Bir dağ var. Dağın olduğu yerde arkadaşlar artık bir yükseliş durumu söz konusudur ve diyor ki sen artık iki şekilde var oluyorsun. Ya yaban ortama giriyorsun, yeni ortamlar potansiyelini keşfediyorsun ya da yeni bir sektöre giriyorsun, yeni bir şehre giriyorsun. Yani sen oranın yabancısısın, yabani değil bakın, yabancısısın. İkisinden biri. Ya kendini biliyorsun, yabancı ortama giriyorsun ya da yabancı şeyleri hayatına çekiyorsun diyebiliriz. Çünkü ve biraz da burada arkadaşlar hani dikkat etmek lazım neye? Şimdi hayatınızda ışıltılar başlıyor. Evet, artık bir enerji hareketlenmesi hayatınızda var. Hem burada bakın ışıklardan oluşan bir dağınız var. Hem de normal dağ var. Her dağ olan yerde şey var. Dağ yazar değil. Bakın buralarda kaya yazıyor. Kalkıp burada şey mi var? Kaya mı var? Veyahut da çıksaydı size gösterirdim. Şu an çıkmamış.
Ama normalde yani burada daha var, o da bundan değil. Olsa bile fark etmez, ne kadar güzel denk gelmişler birbirlerine. Harika. Ve sizin yükselişinizi anlatıyor. Sizin enerjiniz gerçekten çok çok yüksek. Sadece arkadaşlar bakın kılıç serisi geliyor. Kılıç prensi geliyor. Diyor ki senin biraz daha belki de savaşacağın yeni bir ortam var. Bu yeni savaşacağın ortamda güçlü kalman lazım. Bunu da kendini sabote ederek değil, kendini iyi ya da kötü bir şeylerle böyle gazlaya gazlaya yapman gerekiyor. Şimdi bir tabut var. Tabut varsa arkadaşlar bir şey biter. Şimdi ne bitiyor ona bakıyorum. Bir, diyor ki bir döngü artık biter ve duygularının biraz daha kullanıldığı bir döneme girersin. Bu arada tabii ki biraz ölümle aslında ilişkilendiriliyor. Biz ölüm kartından bahsederken ne diyoruz? Bir dönem biter, sahte aşklar biter. Evet. 3-5 günlük para kazandığın şeyler biter. Onun yerine gerçek aşk gelir, gerçek dostların gelir ya da onlar artık hayatında kalır. Biraz daha bu tarz yeni bir başlangıcı kalkıp da tövbe estağfurullah yani bu ben tabuta gireceğim anlamında değil. Bir dönemin kapanmasını anlatır. Ve diyor ki sen duygularını, zekanı, geçmişte yaşadığın acıları hepsini harmanladığında bunlar sana yaşam gücü verecek. Yani şöyle. Sizler ya of ben hiçbir şey yapmak istemiyorum, hiç de enerjim yok diyorsanız bir şeyleri yapabilme kuvveti, kudreti ve enerjisi bulabilirsiniz. Ve aynı zamanda yeni bir döngüye giriyorsunuz. Girdiğiniz bu döngüde para onlusunu, yani evet maddi açıdan refahı getiriyor, okey. Ama onun dışında sizi çok daha değerli bir konuma taşır ve özellikle bu kartı belki görseniz hatırlarsınız, bir aile falan var hatta, yani yaşlı bir adam var önde vesaire. Öyle bir kart orijinalinde ve şunu anlatır. Ailenin prestiji, ailenin yükselmesini, atadan gelen yükseliş ve sizden de yavrularınıza kadar devam edecek maddi açıdan bir yükseliş ya da bir isim yapma olayını, ev alırsınız torununuza kadar devam eder. Yani hani o da görür onu. O kadar ileriye anlatıyor. Aynı zamanda mal, mülk, miras, aynı zamanda bazı yeni fırsat olaylarını da, yani maddi özellikle fırsat olaylarını beraberinde getirir ve bir şeyler yaparken yalnız yapmazsınız, aile ya da aile diye bildiğiniz insanlarla yaparsınız. Yani taşınacağım ben, tek başıma terk ediyorum. Vallahi arkadaşlar sizin de evi terk edecekseniz bile sizin terk etmenize yardım ederler. Heh, tamam sen evi terk et ama biz senin hani nerede oturuyorsun onu bilelim, öyle terk et evi. Yani bu kadar yanınızda olacakları bir dönem. Onu söyleyeyim. Ya da terk edip gittiyseniz işte oradaki insanlar aileniz, yuvanız olur. Yani bakın gene bir noktada yalnız değilsiniz. Yani bakın insanlar sizin yanınızda olmaya çalışıyorlar, sizi merak ediyorlar, hayatınıza girmeye çalışıyorlar. Biraz da maddi manevi yükseliş, ailenin ya da aile olarak bildiğiniz insanların yanınızda olması.
Maddi açıdan gücün ve refahın yanınızda olması, ektiğiniz tohumların hem manevi hem de maddi olarak kendisini göstermesi, bir sağlıklı ortamın oluşması, biraz da rekabet ortamlarında kendinizi böyle iyi ya da kötü olaylardan bir gazlamanız sizi Eylül ayında inanıyorum ki daha muhteşem bir noktaya getirecektir. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.